Ben dünyaya lazım olan bir kahraman değilim. Dünyanın da bana lazım olmayan bir kahramanım. Ama ben uşaklıyım. Otistik bu uşaklı. Büyük babam öldüğümde bana özel olduğunu söylemişti. Ve ben de onu kanıtlayacağım. <laughs> Ama ben suçlu savaşmayı devam edeceğim. <laughs> örümcek adam insanların ağzına sıçmaya devam ediyor. Götüm niye büyük benim? Kuyu. <laughs> örümcek adam yardım et. <laughs> Ağzıma gir. O iş bende. <laughs> <A> Allah. <laughs> <laughs> Bakkal cirafet abi ah. Hiç. Ne oluyor oğlum? Lan Nika! Hesaplaşma zamanı.